Dik üçgen kırkıncı sayfa birinci soru. Pisagor bağıntısından üçün karesi dokuz, beşin karesi yirmi beş. Bu ikisinin toplamı bize hipotenüsün karesini verecektir. otuz dört. Karekökünü aldığımızda kök otuz dördü elde ederiz. Evet, dördün karesi on altı, kök yedinin karesi yedi, on altıdan yedi çıkarsa dokuz. Buradan da kök dokuz yazarız x için. X de buradan üç santimetre bulunur. Şimdi şöyle yapalım. A ve C noktasını birleştirdim çünkü ortak hipotenüs var. beş, on iki, on üç üçgeni. Burada on üçün karesi, artık Pisagor bağıntısı uygulayalım. on üçün karesi yüz altmış dokuz eşittir x'in karesi ve dört kök üçün karesi kırk sekiz. Bu durumda x kare eşittir. kırk sekiz çıkartırsak yüz yirmi bir derece elde ederiz. Buradan da x de kök yüz yirmi birden on bir santimetre bulunur. sekiz, on beş, on yedi, on beş, yirmi, yirmi beş özel üçgeni vardır. Evet, B D uzunluğu, B D uzunluğuna K diyelim. D C uzunluğu da iki K santimetre olacakmış. Şimdi şöyle yapalım bir. sekiz, on beş, on yedi özel üçgenimiz var bizim. Yani B C uzunluğu on beş santimetre olur. üç K on beş ise K buradan beş gelir. Burası da on santimetre olur. Pisagor bağıntısını kullanırız. sekizin karesi altmış dört. beşin karesi yirmi beş. yirmi beş ve altmış dördün toplamı seksen dokuz. O zaman x de kök seksen dokuz santimetre bulunur. altı, sekiz, on üçgeni. onun karesi yüz. Kök yirmi birin karesi yirmi bir. Toplamları yüz yirmi bir yapar. Şöyle gösterelim. Kök yüz yirmi birden de on bir buluruz x'i.